Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir video atamıyorum. Çünkü arkadaşlar çok hastaydım. Yaklaşık 20 gün olacak, yani çarşamba 20. günüm olacak. Hiçbir şekilde çalışmalara gidemedim. Hiçbir şekilde parkurlara katılamadım. Evde kendim bile hiçbir şey yapamadım. Koronadan şüphelendim. O yüzden de yani gidip kurstaki insanları riske atmak istemedim. Kendim evde izole edeyim kendimi dedim. Sürekli işte öksürük vardı, halsizlik vardı, daha sonra kas ağrılarım vardı. Bu süreçte o kadar kötü kötü ki arkadaşlar, şu an anlatırken bile hani o zamanları hatırlayıp birazcık hani moralim bozuluyor. <laughs> Şöyle bir şey oldu. Kendim koronadan şüphelenmeye başladım. Çünkü en son koku almamaya başladım. Kokluyorum, kolonya kokusunu dahi alamıyorum. Sirke kokusunu dahi alamıyorum. Ve işte bu süreç yılbaşından sonraki zamanda oldu. 4 gün kadar bir sokağa çıkma yasağı vardı biliyorsunuz. Dedim pazartesi günü en iyisi ben gideyim, bu böyle olmayacak. Ben soğuk algınlığı düşünüyorum çünkü kendimi. Yani koronayı yakıştıramıyorum yani. Diyorum ki yok ya, korona olmamışımdır falan diyorum. <clears throat> Neyse pazartesi günü oldu. Yine koku kaybım var. Yani koku alamıyorum. Ama vücut olarak iyileştim. Birazcık da öksürüğüm devam ediyor. <clears throat> Kardeşimle beraber gittik. Çünkü onunla aynı odada kaldım. O da kendini kötü hissediyor. Boğazı falan ağrıyor. Neyse gittik. Test yaptırdık ikimiz de. Akşamında telefonum çaldı. Ondan sonra dedim galiba pozitif çıktım. Kardeşim için aramışlar. Kardeşim pozitif çıktı. Benim test sonucum negatif çıkmış. Yani ben geçirdim mi geçirmedim mi bilmiyorum. Ama büyük ihtimal geçirdim. Ben öyle düşünüyorum. Şu anda hala etkileri var. Yani kötü bir süreçti arkadaşlar. Kendinize şu sıralar çok çok dikkat edin. Maskenizi asla çıkarmayın. Ben mecburen hani koşmaya gidiyorum, çıkarmak zorunda kalıyorum. Parkura giriyorum, çıkarmak zorunda kalıyorum. Nereden kaptığımı inanın bilmiyorum. Kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. İşte uzak bir yere gidiyorum. Dolmuşa binip iniyorum. Belki oradan kaptım. <clears throat> Belki markete gittim. Marketten kaptım. Belki durakta beklerken bir insan hapşurdu veyahut da öksürdü. Oradan aldım. Belki salondaki birinden aldım. İnanın bilmiyorum. Zaten Testim de negatif çıktı ama ben biliyorum ki geçirdim yani. Çünkü kız kardeşime benden geçti. Kız kardeşim yaklaşık 7 gündür odada. <clears throat> Kendini izole etti. Her şekilde işte yemeğini, her şeyini biz götürüyoruz. Her şeyini ayırdık. Ben kendimden emin olamadığım için bu kadar güzel bir şekilde kendimi izole edememiştim. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Bir gün kendimi çok iyi hissediyorum. Akşamında öksürük başlıyor. Kötü hissediyorum. Diyorum ki acaba diyorum terledim. Soğuk algınlığı mı oldu? Böyle süreçler atlattım. Hala da atlatmaya devam ediyorum. Öyle bir süreç ki sınavlar yaklaşıyor. Fiziki yeterlilik sınavları. Ve ben çok geride kaldım. Yani yaklaşık 20 gün olacak diyorum çarşamba günü. Ve ben hiçbir şey yapamadım yani. Çünkü halim yoktu inanın. <laughs> Kalkıp böyle koşayım, bir şeyler yapayım. Asla yani öyle bir güç hissedemedim kendimde. Dün cumartesiydi. Dedim biraz hani bahçeye parkur kurayım, çalışayım. En azından hani geride kalmışlığımı birazcık da olsa telafi edeyim. Arkadaşlar ben yani uzun süredir tıkanmıyordum yani. Dün tıkanma yaşadım. Artık yüzüm böyle kıpkırmızı oldu. Ama bırakmadım. 1,5 saat yaklaşık antrenmanı yaptım. Küçük parkurlar kurdum. Onu da paylaşacağım zaten sizlerle. Yani zorlu bir süreç atlatıyorum. <laughs> Benim için dua etmenizi istiyorum gerçekten. Çünkü bu mesleği çok istiyorum. Tam böyle bir süreçte böyle bir şey olması <laughs> motivasyon olarak beni nasıl diyeyim düşürdü yani. Size motivasyon <laughs> vermek isterken kendi motivasyonum düştü. Ama toparlamaya çalışıyorum. Kendimi hep motive ediyorum. Diyorum ki her şerde bir hayır vardır. Bu da senin için hani belki bir nasıl söyleyeyim motivemi daha yükseltecek bir durum olsun. Daha çok sarıl, daha çok bu savaşa <clears throat> kendini ver. Bakalım arkadaşlar, çarşamba günü zorunlu izolasyon süremiz bitiyor. Perşembe günü, yani ben negatif çıktım zaten ama kardeşim hani pozitif çıktığı için biz de ev halkı olarak izolasyon altındayız. Her gün işte polis geliyor, kontrol ediyor. Kardeşim işte arayıp soruyorlar, beni arayıp soruyorlar. Çarşamba günü bitiyor. Perşembe günü gitmeyi planlıyorum parkura. Kendimi iyi hissediyorum ama eskisi kadar <laughs> dinç hissedemiyorum. Çünkü 20 günün verdiği bir hamlık var. Dün yaptığım parkur çalışmalarından sonra bacaklarımda hafif ağrılar oluştu.
<sighs> Arkadaşlar, yani anlatırken bile nefesim kesildi. Biraz hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. <clears throat> Bu arada <laughs> saçlarımı da boyattım arkadaşlar. <laughs> Aslında saçlarımı boyattığım gün hani ertesi günü video çekip işte saçlarımı boyattım, işte size bir sürpriz yapayım falan diyecektim. Ama onu yapacak kadar böyle bir şeyim olmadı yani. Boyattım zaten ertesi gün böyle hastalıklar falan filan. Bayağı bir ayrı kaldık. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Çalışmalarınız ne durumda? Bunlarla ilgili yorum yapabilirsiniz aşağıya. Benim için lütfen dua edin. Annelerinize söyleyin, babaannelerinize söyleyin. Dua etsinler. Gerçekten bu mesleği çok istiyorum. İnşallah bu sene hepimiz için güzel bir sene olur. İstediğimiz her şey gerçekleşir. Hepimiz polis oluruz <laughs> İnşallah. Sorularınız vardı. Onları gördüm. Şu an laptopum yanımda değil. Telefondan da bakamıyorum ama hatırladığım kadarıyla bir arkadaşımız polis meslek yüksekokulu'na girmek istiyordu. Süreci sormuştu. 250 puan alması gerekiyor TYT'den. Sonraki süreç nasıl devam ediyor demiş. Şu an polis meslek yüksekokulu için bir tarih gelmedi, net bir tarih. Ama yani kendi kursumda polis meslek yüksekokulu için çalışan bir arkadaşım var. Yani <clears throat> parkur çalışmalarına gidip geliyor. Bekliyorlar hani onun içinde ilanı. Bu yüzden hani çok fazla geç kalma derim. Kondisyon çalışmalarına başla, koşmaya başla. En önemli şey şu. Bir sene mesela seneye girecek dahi olsanız bir yıl boyunca düzenli bir şekilde koşu yapın. Kondisyon çalışması yapın ki seneye parkurda daha iyi dereceler yapın. Birkaç soru daha vardı. <clears throat> Onları inanın hatırlamıyorum. Ama yorumlara tek tek bakıp onlara cevap olarak yazabilirim. Yani bu süreci anlatmak için çekiyorum bu videoyu. İkinci bir şey. Biri video çekmeyi bırakma lütfen demiş. İnanın bırakmak istemiyorum. Hani deneyimlerimi, parkur deneyimlerimi sizinle paylaşmak için gerçekten hani ben de yani şey yapıyorum. Nasıl söyleyeyim? Ben de istiyorum ama işte dediğim gibi gidemedim. Gidemediğim için de parkur çalışması olmadı. Dünkü yaptığım çalışmaları atacağım size. Ya ne olursa olsun bırakmayalım. Yani ben bu süreçten sonra bile istekli ve azimliyim. Ya böyle bir süreç geçiren olabilir aramızda. Allah korusun ki olmasın. Ama olursa da bırakmayın kendinizi. Toparlayacağınıza inanın. İyi olacağınıza inanın.
Yani bu tamamen sağlığınızdan önce psikolojinizi etkileyen bir hastalık. Gerçekten bunu anladım. Psikolojikmen kendinizi yüksek tutmadığınız sürece düzelemiyorsunuz. Ben bu hastalığı yeneceğim <laughs> deyin ve yenin. Bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah haftaya parkura giderim ve parkur çalışmalarında yaptığım saniyeleri sizinle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın. <laughs> 2 katı 10 katı iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın, sağlıcakla kalın.